Mutsuz uyanıyorum artık. Kalbimin ortasına tonlarca acı çökmüş gibi hissediyorum kendimi. Seni affetmek daha da zorlaşıyor her geçen gün. Aç uyuyorum. Boğazıma diziliyor her lokmam. Bu ev kabullenmedi gidişini. Sabahın ilk ışıklarında pencereyi açmanı bekliyor sigara dumanından grileşen perdem. Etraf dağınık, ben dağınık. Mutfak ile salon birbirine girdi. Bütün eşyalar artık küs. Gel. Gel barıştıralım onları, beni, seni. Akıl almaz bir ruh hali sardı bedenimi. Adının geçtiği yerde kahkahalar atıyorum. Ne hali varsa görsün diyorum. Muhabbetin ortasında gözlerimdeki baraj kapıları açılıyor. Sokağa koşuyorum. Tanımadığım bir adama sarılarak ağlıyorum. Bizi izleyen sevgilisine aldırmadan. Bazen sinemaya gidiyorum. Yılın en komik filmine bilet alıyorum. Herkesin gözleri kahkahadan yaşarırken hıçkırıkların kalbimden boğazıma doğru hızla geldiğini hissediyorum. Tek bir tebessüm bile etmeden gözyaşlarıyla terk ediyorum kahkaha atılan salonu. Gel. Gel, sebepsiz gidişini sormam bile. Gel. Kime gittiğin umurumda değil. İstanbul'un boğazına takıldı Kız Kulesi. Gel sevgili gel. Kapının kilidini değiştirmedim. Gel, gir içeri. Gecenin köründe, sabahın dördünde. Gelmezsen neyse sevgili. Düşünmek bile istemiyorum bu ihtimali. Teşekkür ederim.